Günün gündemini alarak başlayacağız elbette. Şimdi günlerdir memura, emekliye zam gelir mi gelmez mi, ne kadar olur bunu konuşuyorduk. Memurların o dört gözle beklediği torba kanun teklifi mecliste. Teklife göre en düşük memur maaşı 22.017 liraya yükseliyor ama emeklilerin durumu belirsizdi. Bu konuda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları oldu. Şimdi ne söylediğini öğrenelim. Bunun için Ankara'da Ankara Haber Müdürümüz Erdinç Özyılmaz da bizi bekliyor. Günaydın Erdinç.
Günaydın, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi emeklilerle başlayalım çünkü onlarda bir hayal kırıklığı olmuştu tabii doğal olarak maaşları ile ilgili herhangi bir arttırma gidilmeyince, bir açıklama gelmeyince, ama Cumhurbaşkanı'ndan bir açıklama geldi. Ne söyledi?
Hemen aktaralım. Tabii sen de belirttin. Milyonların gözü kulağı Ankara'da. O torba teklif bugün komisyona gelecek. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda memurlara zam teklifi bugün görüşülecek. Önemli bir gün mecliste. Tabii emeklilerin de bir beklentisi vardı. Aslında o torba teklif içerisinde emeklilere yönelik düzenlemenin de biz olmasını bekliyorduk ama o düzenleme yer almadı. Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın genişletilmiş il başkanları toplantısında yaptığı o konuşma oldukça önemliydi. O yüzden Cumhurbaşkanı Erdoğan emeklileri göz ardı etmiyoruz, ne söz verdiysek yerine getiriyoruz ifadesini kullandı. Tabii bu cümleyle birlikte heyecan da arttı. İyileştirme konusunda bakanlıklarımıza yetki gerekli talimatı verdim. Cumhurbaşkanı yardımcımız ve bakanlarımız çalışmalarına başladı. Önümüzdeki haftalarda gerekli açıklamayı yapacağız ifadesini kullandı. 85 milyonun her bir ferdinin refahını, gelirini, huzurunu arttırma mücadelemiz hız kesmeden devam edecek ifadesini de kullandı. Tabii şimdi en düşük emekli maaşının da 7500 lira olduğunu söyleyelim. Ama onun üzerinde maaş alan emeklilerin bir beklentisi var elbette. Çünkü aralarındaki makas çok daralmıştı. Onun üstünde maaş alan emekliler refah payı oranında bir arttırma bekliyor. Yani sadece enflasyon oranında bir zam değil, onun üzerinde seyyanen bir zam beklentisi var. Dolayısıyla o rakamlar netleşmedi. Ama bizim aldığımız bilgiler doğrultusunda 3 kademeli bir formülün olduğu ifade ediliyor. Yani emekliler 3 kademeye ayrılacak. 7500 lirayla 10 bin lira maaş alanlar bir kademe, 10 bin, 15 bin bir kademe ve 15 binin üzerindeki maaş alan memurların da üçüncü bir kademede sıralanacağı ifade ediliyor ve dolayısıyla yapılan bu seyyanen zamların, refah payı zamlarının bu formül üzerinden uygulanacağı ifade ediliyor. Cumhurbaşkanı dünkü konuşmasında memurlara yönelik zam oranıyla da ilgili konuştu. Meydanlarda söz verdiğimiz üzere en düşük memur maaşını 22.017 liraya yükseltiyoruz. Tüm kamu görevlilerinin ücretlerinde seyyanen 8.077 lira artış yapıyoruz. Tarihin en büyük zammı hayırlı olsun ifadesini kullandı.
Şimdi dediğim gibi bugün gözler komisyonda olacak memur zammı için ama önümüzdeki günlerde 3 kurumun çalışması, tabii Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz'ın da o çalışma içerisinde olacağını biliyoruz ama Çalışma ve Hazine Bakanlıklarının da yine birlikte ortaklaşa yaptığı bu çalışmayla emeklilere yapılacak zam oranının da şekillenmesi beklenecek Ankara'da.
Şimdi bir yandan zamları, zamma dair beklentileri konuşuyoruz. Bir yandan da yeni harçlar ve vergilere artış da söz konusu. Şimdi baktığımızda yolcu beraberinde getirilen telefon kullanım harcı, tüketici kredilerindeki banka ve sigorta muameleleri vergisi, yine pasaportlar, şans oyunları vergisinde de artış yapıldı. Vize harçlarına da zam geldi. Resmi gazetede yayımlandı karar. Bu yeni zamlara dair ayrıntılar, bilgiler neler?
Evet, katma değer vergisi %20'ye yükseldi ama vatandaşı yakından ilgilendiren, hemen hemen hepimizin hayatının içerisinde olan kalemlerde bir artış söz konusu. Resmi gazetede yayımlandı, sen de ifade ettiğin Cumhurbaşkanlığı kararı. Yargı, noter, vergi yargısı, tapu, pasaport, vize, diploma ve trafik harçlarına %50 oranında bir zam getirildi. Sürücü belgesi harçları ise bu zamlardan muaf tutuldu. Şunu aktaralım tabii, son dönemde oldukça sık kullanıldı. Vatandaşların da 31 Aralık öncesinde hatırlanacağı gibi yurt dışından getirmesi noktasında telefonlara yönelik bir harç da söz konusuydu. Yolcu beraberinde getiren telefon harçlarındaki fiyat 1 Ocak itibariyle yükselmişti. 6.000 lira olmuştu. O harcında 20 bin liraya çıkarıldığını söyleyelim. Pasaport harçlarıyla ilgili de yine bir artış söz konusu. %50'lik bir artış söz konusu. 6 aylık pasaportlarda harç 689 lira, 1 yıl için 1080 lira. 2 yıl için 1646 lira, 3 yıl için 2338, 4 yıl ve üzeri 10 yıla kadar da 3295 lira olarak uygulanıyordu pasaport harçları. İşte bu rakamlara %50 daha ilave edilecek. Vatandaşlar bu fiyatları, bu ücretleri ödeyerek pasaportlarına ulaşabilecekler. Tabii buna bir de defter ücretinin de 500 lira, 501 lira olarak uygulandığını söyleyelim. Yeni rakamlarda bu fiyat, bu kararla birlikte ortaya çıktı. Az önce de belirttiğimiz gibi telefon, yurt dışından getirilen telefonların da Türkiye'de işletilmesi noktasında ödenen ücret son olarak 6.000 liraydı ama şimdi 20.000 lira olarak uygulanacak Sultan.